Erzurum değişiyor.
Erzurum'da yapımı tamamlanan projeler hizmete alındı.
Toplam yatırım tutarı on iki virgül üç milyar lirayı geçen tüm bu eser ve hizmetlerin şehrimize hayırlı olmasını diliyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, bakanlar ve Erzurum protokolü açılış töreninde hazır bulundu.
Bu yatırımları Erzurum'a kazandıran bakanlıklarımızı, kurumlarımızı, Büyükşehir Belediye'mizi, özel sektör kuruluşlarımızı tebrik ediyorum.
Cumhurbaşkanı önce Gürcükapı Kentsel Dönüşüm Projesi'ne telekonferans yoluyla bağlandı.
Evet, şimdi Gürcü Kapı Camii'nin altmış yıllık bir hayalden sonra yeni hali bu. Nasıl, güzel mi?
İspir Rize il sınırında da bir açılış vardı. Özbağ Tüneli'nin açılışı yapıldı.
Evet, yirmi kilometre, bir buçuk kilometresi tünel. Yani bundan ben de istifade edeceğim ha. Cumhur İttifakı orada el ele, omuz omuza kordeleyi kesiyoruz. Ya Allah! Bismillah.
Ya Allah, Bismillah.
İspir Rize yolu ve tünelleri hayırlı ve uğurlu olsun saygıdeğer hemşehrilerimiz.
Bunun yanında Çat Afet Konutları da hizmete alındı.
Çat kapı çata bekliyoruz diyorlar. Çat'taki konutlarımızda sakinlere hayırlı olsun diyoruz.
Çat, Karayazı, Tekman ve Olur ilçeleri de toplu açılış töreninde doğal gaza kavuştu.
Dersek yaparız. Tekman'a doğalgaz dendiğinde inanmıyorlardı. Oldu mu? Evet. Biz deriz, yaparız. Hazır mıyız? Tüm eserler Erzurum'a, dadaşlara hayırlı olsun diyoruz. Allah bereketini versin. Ya Allah. Bismillah.